Meşhur yeşil kitabımızdan 26. sayfa Esmakul Kırşi, köpek balıkları. Vasful cismi, vücut özellikleri. Lil kuruşi heykelun, bir iskeletleri vardır. Gayru azmiyyin, kemik değildir. Yetekevvenu min maddetin, bir maddeden, merinetin, yumuşak bir maddeden, esnek bir maddeden oluşur. Tusemma el gudruf, kıkırdak diye isimlendirilen. Ve yettehidu cismu mu'zamil enva'il kuruş, bütün çoğu köpek balığı türlerinin vücudu alır, bir şekil alır. Cismel mudevver, yuvarlak bir şekil. Yuşbihu ila haddin kebir, büyük oranda benzer. Şekle torpid, torpidoya benzer. Ve yusaiduhu, ona yardım eder. Zalike şeklul insiyabi, bu aerodinamik şekil. Fissibaha, ona yüzmede yardım eder. Taişu hâzihil esmak, bu balıklar yaşar. Fil muhitat, okyanuslarda. Fi kulli mekanin bil alem, dünyanın her yerinde. Lakinneha ekseru şuyu'an, çok yaygındır. Fil biharid dafiye, sıcak denizlerde. Ve hiye ekseru hayvanatil bahri ir'aben, en korkunç hayvanlardır. Denizdeki en korkunç hayvanlardır. Korku açısından en korkutucu olandır. Vakat sennefel ulemâ'u, bilim adamları sınıflandırmıştır. 350 nev'an minha, ondan 350 çeşit sınıflandırmıştır. Adhamu hâzihil hayvanat, bu hayvanların en büyükleri, en irileri yusemma bil kuruşil hutiyye, balina köpek balıkları diye isimlendiriliyorlar. Haythu zira tenmu, büyürler, liyesile tuluha, uzunluğu ulaşana kadar, ila 12 metren, 12 metreye ulaşana kadar. Ve tezinu ekser min 14 tunnen, yine ağırlıkları da 14 tona ulaşır. Ey, yani daha fazladır. Ey yani zi'fe veznil filil ifriqi. Yani Afrika filinin iki katı demek istemiş herhalde. Zi'fe katı. Ama asgarul kuruş, en küçük köpek balıkları feyesilu tuluhu ila 13 santimetre takriben, yaklaşık olarak 13 santimetreye ulaşır. Çok küçükler. Ve veznuhu 28 gramen ve ağırlığı da 28 gram olur. Ve ta'işu ba'du enva'il kuruş, bazı köpek balığı çeşitleri yaşar fi a'makil muhit, okyanusun derinliklerinde. Vel ba'dul ahar, bazı diğerleri karibun mines sath, yüzeye yakın olur. Ve minha ma ya'işu fil miyahis sahiliyye, sahil sularında yaşayanları vardır. Vel ba'dul ahar, bazı diğerleri de yebqa ba'iden, uzak kalır, fil a'mak, derinliklerde uzak kalır. Ve minha ma yedhulu ila'l enhar vel buhayrat, göllere ve nehirlere girenleri vardır. Leha menafiz ila'l bahr, tabi denize çıkışı olan göl ve nehirler. Ve kullul kuruş, bütün köpek balıkları hayvanatun lahimetun, etçil hayvanlardır. Ey yani akiletul luhum, et yiyen. Ve hiye tetegazza alel esmakil hayye, canlı balıklarla beslenirler. Vel muhtadira, ya da can çekişen yaralı. Vel meyyite, ya da ölü. Vel aduvul evvelu lil kırşi, bir köpek balığının ilk düşmanı huvel kırşul ekberu hacmen, daha büyük bir köpek balığıdır. Ez-zeylu, kuyruk, vel zaanifu ve yüzgeçler.
Yusaidu zeylul kırşi tavil, köpek balığının uzun kuyruğu yardım eder. Ala sibahati bi sur'a, hızlıca yüzmesine yardım eder. Ve tastati'ul kuruşu taharruk bi sur'atin ve unfin, şiddetli ve hızlıca hareket edebilirler köpek balıkları. İndema tustethar, kışkırtıldıklarında. Vakat succilet, kaydedilmiştir. Sür'atul kırşil ezrak, mavi köpek balığının hızı. Fevucdet, ve bulunmuştur. 69 km saat, saatte 69 kilometre. Ve li esra'il kuruşi, en hızlı köpek balıklarının zeylun hilaliyyüş şekli, hilal şeklinde kuyrukları vardır. Yemudduha, onu uzatır, bil kuvveti, kuvvetli bir şekilde. Lissibaha, yüzmek için. Tusaidu za'anifu sadriyetul canibiyye el mutasallibe, göğüsteki sadriyetul canibiyetu, göğüsteki yan yüzgeçler ona yardım eder. Mutasallibe de sert demek. Fi raf'i mukaddimeti el cismi, vücudun ön kısmını kaldırmaya yarar, ona yardım eder. Vel muhafazate ala tevazunuhi, dengesini sağlamada. Limudamil esmaki, bu balıkların çoğusunun, bu balıklar diyorum çünkü elif lam var. Mesanetu avmin, yüzme mesaneleri, yüzme boşlukları vardır. Böyle hayvanların içinde bir baloncuk gibi bir şey. Ve hiye udvun meli'un bil gaz, gazla dolu bir organdır. Yusaiduha, ona yardım eder. Alel bakai, kalması konusunda. Ala umkin, derinliklerde, muayyenin, belli bir derinlikte. Biduni garakin, boğulmadan. Velakinnel kuruş, fakat köpek balıkları leyse leha mesanetu avmin. Fakat özür diliyorum, önceki kısmı değiştiriyorum. El esmak, yani bildiğimiz balıklar demek istiyor. Balıkların çoğusunun bu yüzme mesaneleri vardır ama köpek balıklarının yoktur diyor. Velakin fakat leha, onların ivadan anha, bunun yerine kebidun, bir ciğerleri vardır. Meli'un bizzeyti, yağla dolu. Ve hâzâ zeytu, bu yağ ahaffu kesâfeten, daha az yoğundur minel mâi, sudan. Mimma yahfazul kırşe minel garaki, bu da bu köpek balıklarını boğulmaktan korur. Ve rağme zâlike, buna rağmen yetehattemu alel kuruşi, tahatteme ala gerekmek demek arkadaşlar. Dikkat edin, t ile değil, o kırılmak, parçalanmak anlamında tahattame diye bir kelimemiz var. Bu tahatteme alel kuruşi gerekir onlara. El avmu, yüzmek, bir istimrarin key la tagrak. Yani sürekli yüzmeleri gerekir. Boğulmamaları için sürekli yüzmeleri gerekir demiş. El esnanu vel kuşur. Dişleri ve işte kabukları, kışır kabukları, yani dış yüzeyleri herhalde.
Yani köpek balığı için deri de diyebiliriz buna. Yucet femul kuruşi esfeler ra'si. Köpek balıklarının ağzı başın altındadır. Fi kulli enva, bütün türlerde. Fima ada, hariç, el kırşel melaiki. Melek köpek balığı hariç. Bu da nasıl isimse. Ve kırşel femi dahım ya da büyük ağızlı köpek balığı. Ve kırşel hut ve balina köpek balığı. Haythu zira yucedul fem, ağız bulunur fi mukaddimeti ra's, başın ön kısmında. Velil kırşi, köpek balıklarının iddetu sufufi minel esnan, birçok sıra dişi vardır. Ve tahillul esnanul cedidetu, yeni dişler alır. Mahalle sufufil esnanil kadimeti, tedriciyen aşamalı bir şekilde eski dişlerin yerini alır. Galiben genelde kul usbu, her hafta, ile usbayn ya da iki haftada bir. Bir haftadan iki haftaya. Ve li ba'dil enva el kuruş, bazı köpek balığı türlerinin esnanun tahinetun, öğütücü dişleri vardır. Tuşbihud durus, azı dişlerine benzerler biz insandaki. Beynema li ba'dihel ahir, bazı diğerlerinin ise esnanun kati'atun, kesici dişleri vardır. Tuşbihul Musa, usturaya benzer. Musa ustura demek. Ve li ba'dihel thalith, bazı üçüncü bir türün de bazılarının da esnanun müdebbebe, sivri dişleri vardır. Tugatti cismel kırşi, köpek balığının vücudunu kaplar. Kuşurun yani haraşif demiş. Pullar kaplar. Haraşif pullar demek. Kuşur da deri, kabuk demek. Sagiretun küçük. Tuşbihul esnan, dişlere benzer. Ve hadihil haraşifu kursiyetun, kursiyetu şekli. Bu pullar CD şeklindedir, plak şeklindedir. Ma yec'alu el cilde haşinen cidden, deriyi çok sert kılar yapar. El hayaşim, solungaçlar. Lil kuruşi hayaşimu, solungaçlar vardır köpek balıklarının. Kebakiyetil esmak, diğer balıklar gibi. Tetenefesu an tarikiha, onun yoluyla nefes alırlar. Haythu zira yedhulul ma'u min femiha, ağzından su girer. Ve yehrucu marran, uğrayarak çıkar. Minel futuhatil hayaşim, solungaç açıklıklarından çıkar. Muhammelen, dolu bir şekilde, bil oksijenin lazım, gerekli oksijenle dolu bir şekilde, li tenefusiha, nefes alması için. Ve leyse li hayaşimil kuruşi, köpek balıklarının solungaçlarının gitaun hayşumiyyun, solungaç örtüleri yoktur. Yahmiha, onu koruyan, misle bakiyetil esmak, diğer balıklar gibi. Velakin fakat, velakin yucet, fakat bulunur, bedelen minhu, onun yerine hamsun ila seb'i futahatin fil cilt. Deride 5 ile 7 arasında boşluk, açıklık vardır. Yehrucu minhel ma, su oradan çıkar. Kema enne, yine mu'zamel kuruşi, çoğu köpek balığı Leyse leha kudretu ala dahil ma, suyu fışkırtamaz. Ala hayaşimiha, solungaçlarından. Kema tef'alu aglebul esmak, çoğu balığın yaptığı gibi. Ve lidhalike, bundan dolayı tesbahul kuruşu, balıklar, köpek balıkları yüzerler bir suretin müstedimetin, devamlı bir şekilde, hatta ki yedhulel ma'u ila femiha, su ağızlarına girsin ve yemurra fevkal hayaşim, ve solungaçlardan çıksın, oralara uğrasın. El havas, duyuları. Lil kuruş havasun haddetun, keskin duyuları vardır köpek balıklarının. Tu'inuha, ona yardım eder. Alel münafeseti, rekabet konusunda binecahin, başarılı bir şekilde, ma'a ferisetiha, avıyla. Felaha sem'un haddun cidden, çok keskin işitme duyuları vardır. Ala ragmi min ennehu, şuna rağmen munhasirun fi asvatil munhafidati tabaka, düşük tabakalı seslerle kısıtlanmış olsa da diyor. Ve tastati'ul kuruşu ta'arrufu ala mekan ferisetiha bi esvatiha, sesleriyle avlarının yerini bilebilirler. Ve ya'takidul ulema, bilim adamları inanıyor, enel hattal canibiyye lil kırş, bu köpek balıklarının yan tarafında bulunan çizgi yu'ayyinu, belirliyor. Eksera tabakati esvati inhifaden, çok düşük düzeydeki tabakadaki sesleri belirliyor. Ve yu'teberu, tanıyor yani. Ve yu'teberu, kabul ediliyor. El hatul canibiyyu, bu yan çizgi nizamen hissiyen, bir duyu sistemi. Li kanavatil memlu'eti bis-sail, suyla dolu bir kanalın tecri ala canibeyi cismil kırşi, balığın, köpek balığının vücudunun yan tarafından devam eden, min ra'sihi, başından, hatta zeylihi, kuyruğuna kadar. Ve bimekdur hâzel hat, bu çizgi yapabilir. Yestekşiful kırşu hareketel ma, suyun hareketini ona keşfettirebilir, bildirebilir. Ve lil kuruşi uyunun faikatul hassasiyye, son derece hassas, duyarlı gözleri vardır köpek balıklarının. Ve kadiretun ala ru'yeti bi vuduh, net bir şekilde görebilirler. Fi dav'il khafit, düşük ışıkta bile. Bel dahası ve lihâzihil esmak, bu balıkların aydan kuduratun budaiyetun li temyizil elvan. Yani buna rağmen renkleri temyiz etmekte de ilkeldirler, budaidirler. Ve ma'a zalik, bununla beraber rubbama la testati'ul kuruş, belki de köpek balıkları göremiyor. Ru'yete kesir mine tefasil bi vuduh, çoğu ayrıntıyı net bir şekilde göremiyor. Binisbeti li haseti şem, koklama duyusuna nispeten fetucetu karainu kalile, çok az delil vardır. Ala vücud hadihil hassa ledel kuruş, köpek balıklarında bu duyunun olduğuna dair çok az delil vardır. El kuruş ve nas, köpek balıkları ve insanlar.
Yuced havali 350 nev'an minel kuruş. Yaklaşık 350 çeşit vardır köpek balıklarından. Yumethilu seb'uha fakat hataran esasiyen alel insan. İnsan için tehlike oluşturanları 7 tanedir sadece. Ve mu'zamu hecematil kırşi, bütün köpek balıkları hücumları la yenticu, bütün değil çoğusu, la yenticu anha mevtun, ölümle sonuçlanmamıştır. Ev ezen hatir, ya da tehlikeli bir eziyetle, yarayla. Lakin ala sebbahin, yüzücüler için gereklidir. İttihadu hazari tamamen, tam bir dikkat gerektirir, edinmeleri gerekir. Fil menatikil ma'rufe bi vücudil kuruş, köpek balıklarının varlığıyla bilinen bölgelerde. Ve teşmelul kavaidul amme li sibaha, yüzme genel kuralları şunları kapsar. Fi miyahin tagzuha el kuruşul, köpek balıklarının da dolaştığı, saldırdığı, bulunduğu, tagzu saldırmak, bulunmak. El atiye, şu gelen kanunları, kuralları kapsıyor. Birincisi, la tesbah, yüzme, ve la tagtis, dalma itlakın kesinlikle bir müfredike tek başına. 2. La tesbah, yüzme, ve la tagtis, dalma itlakın kesinlikle, ve bike cürhun meftuh, açık bir yaran varsa, feddemu yeczibul kuruş, kan köpek balıklarını çeker. 3. La tesbah ve la tagtis, yüzme ve dalma itlakın kesinlikle bil leyli gece, ev fi miyahin kazire ya da kirli sularda. Haythul fursatu kaliletun, çünkü fırsat azdır. Li tahdid mevki'il kırşi, köpek balığının konumunu belirlemek için. 4. Utrukil ma, suyu terk et fevren hızlıca. İza ra'eyte kırşen, bir köpek balığı gördüğünde. İsbah bi hudu'in, yavaşça yüz, tamamen tam bir yavaşlık içinde. Li'en hareket cismike, çünkü vücudunun hareketleri esna es-sibahı, yüzme esnasında teczibul kırşe, köpek balığını çeker. 5 ve son madde. La teczib, çekme, ve la tecrah, yaralama itlakın kesinlikle ey kırşın, hiçbir köpek balığını. Hatta asgara, küçük, en küçüklerini bile. Ve in beda gayre mu'zin, böyle eziyet verecek, zarar verecek gibi görünse de, görünmese de, eziyet vermeyecekmiş gibi görünse de bunu yapma. Metni tamamlıyor.